Bir kadın geçti bu hayattan. Kimi Cumhuriyet kadın dedi, kimi de Rönesans'a benzetti. Ayağındaki bene, insanlığındaki yüceliğe, mektuplardan hikayelere, şiirler yazıldı ismine. Orhan Veli'den Cemal Süreya'ya, Can Yücel'den Necip Fazıl'a, şairi derviş yaptı. İlham oldu kalple satır arasına. Bir kadına bin yürek sevdalanır mı? Bin bir eser bir kadına yazılır mı? İhtiraslar tutkulardan önce edebiyat aşkta kazanır mı? Aşkın edebiyatta kazanan yüzü. Sevgi, saygı ve rahmetle.